Herkese merhaba. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 27. bölümünden fotolar geldi. Nihayet Serkan ve Eda nişanlandı arkadaşlar. O görüntüleri sizlere sunuyorum. Nişanlanıyorlar ve ardından da kına gecesi yapılıyor. Güzel bir bölüm olacağını umut ediyorum arkadaşlar. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Hoşçakalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.